Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi tekrar Brawl Stars'layız. Arkadaşlar, sezon bittiği için Brawl Stars seç Brawl Stars çekiyorum. Arkadaşlar, Brawl Stars'ı e, çok sevmiyorsunuz biliyorum. Seviyen arkadaşlarınız da var. Clash Royale da çekeceğim arkadaşlar ama şu aralar bildiğiniz gibi e, Brawl Pass bitecek. Bir gün kaldı arkadaşlar. Sonra yeni e, karakter gelecek. Colonel Ruffs. Destek karakteri olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben uzatmadan lafı direkt Emz'i alıp buraya büyük oyuna gireceğim. Büyük oyun başladı bir de.
So overpowered. About this. Oh, does someone here unfollow me?
Arkadaşlar, büyük olmayı büyük olamıyorum çok. Neden anlamadım. Ama şöyle bir kontrol yapıyoruz hemen. Arkadaşlar, nerede olduğu belli. Ama Nani olması biraz kötü. Canı az ama fazla vuruyor. Mesela bir de ultisini kullanırken
Hashtag I'm so gonna win everything.
çok fazla zaman geçiriyor. O yüzden iyi bir şey var. Ama atışı birazcık daha az hasar verse daha iyi olurdu. iki bin beş yüz yirmi vuruyor arkadaşlar. yüzde otuz altı canı var arkadaşlar. Kesin öldürdük arkadaşlar. yüzde yirmi yedi şu an. Bir dakika var zaten. Arkadaşlar, kesin öldürdük. Ben şu an
I got zombie by me.
arkadaşlar yüzde altı.
She's too wrapped up in herself.
Şu arkadaş oynayamıyor. Neden bilmiyorum. Maç bitti zaten arkadaşlar. Şu aralar arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars çekiyorum. Çünkü Brawl Stars'ta hmm, gördüğünüz gibi sezon değişti. Arkadaşlar, bir de ben değişik bir şey fark ettim. Videonun sonuna doğru göstereceğim. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Sabah fark etmiştim.
Brawl Stars'ta şey derken arkadaşlar gördüm. Hmm. Frank'in canı fazla arkadaşlar. Bir de fazla vuruyor. Kötü oldu. Hmm. Sabah fark etmiştim. Brawl Stars'ta şey olur mu diye düşündüm arkadaşlar. Edgar gelecekken şey olmuştu. Donmuş diyor oyun arkadaşlar. Tekrar donar mı diye düşünürken bir baktım, bir şey fark ettim arkadaşlar. Göstereceğim size. Başka biri fark etti mi bilmiyorum. Arkadaşlar canım bayağı bir az. iki bin üç yüz kırk canım olsun, gideceğim. Aha. Arkadaşlar hallettik. Bunu da videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar buna benzer bir harita gelmiş. Hemen ona başlayalım. Bu haritaları ben seviyorum yani. Bazı insanlar mesela topu böyle tutuyor tutuyor. Bir gol attık, bir gol atacağız. Sonra insanlar gelip gol atıyor falan. Onlara birazcık gıcık oluyorum arkadaşlar ama Kobra at, tamam arkadaşlar. Of, bu kötü oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ultim de olacak zaten ama Süper Ninja aldı ve attı arkadaşlar. Tamam. Kesin gol. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Hava gök gürültülü arkadaşlar. Yağmur yağıyor da. O yüzden atıyorum arkadaşlar. Tutmam kötü oldu ama yine kötü bir şey olursa diye gittim arkadaşlar. Tekrar oyna, oyna diyoruz. Oo.
Do this if I wanted to. Don't be salty. So lame.
Arkadaşlar bu kötü oldu.
This is so lame. Eh. Get away from me.
Şu Edgar'ı arkadaşlar öldüreceğim. Kim vuracaksa artık vursun. Hadi vursana Thomas. Tamam arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Of, ulti attı arkadaşlar.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar ya.
No way! Boring! YOLO! Woo!
Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Çok fena yenildik. Neyse arkadaşlar.
Uh, back on the grind. I'm lagging.
Ya yine arkadaşlar bu turda kaybedeceğiz. Aa! Çeli ulti. Neyse arkadaşlar.
Can't believe I have to do this. Wow, hardcore.
Shelly öldürdü arkadaşlar. Ama arkadaşlar tek bir yerden vurma ihtimali olduğu için o çok kötü.
Uh, back on the grind.
Arkadaşlar oradan geçme ihtimalleri of çok yüksek.
Try harding.
Ultiyi kullansana Shelly. Ultiyi çok geç kullandı Shelly.
YOLO! Woo!
Arkadaşlar hangi tarafa atacağımı bilemedim. Muhtemelen iki tarafta. Yo. Keşke diğer tarafa atsaydım ya. Arkadaşlar bu sadece kötü oluyor. Öf.
Uh, back on the grind.
Arkadaşlar bu sefer benim hatamdı. Kaç turda yeniliyoruz ya.
Arkadaşlar daha saldırmayacağım. Zaten diğer iki taraftan almışlar. Of. Kaybettik. Oraya atlayamıyorum zaten arkadaşlar.
Back on the grind.
Atsana abi. Tamam arkadaşlar, eşitlendik. Daha iki dakika var.
I could do this if I wanted to. Alone.
Oo arkadaşlar bizde değil. Yo bizde. Çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar. Ben ultimi kasmak istiyorum. Hadi Funny Boy atsana ya. Arkadaşlar bir gol attı, maç bitecek. İnsanlar bizi tutuyor böyle ya. Ben şuna çok gıcık oluyorum. Bir gol atacaklar. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bir deney daha göstereceğim. Geçen gün göstermeyi unutmuşum. Hemen arkadaşlar açıyorum. Hmm, arkadaşlar bakacağım. Bu çok ol- olmuyor arkadaşlar. Fark etmez aslında arkadaşlar ama yani o kadar çok fark etmiyor ama bu daha güzel oluyor bunlarda. Şimdi arkadaşlar Jackie'yi almamız lazım. Şimdi Jackie ile arkadaşlar Jackie deliğin içine girecek. Bir kişi olsun arkadaşlar. Kaybedeceğim zaten, o yüzden fark etmez aslında çok arkadaşlar. Kaybetmem lazım yani. Kenarda duracağım, son saniyelerde gideceğim arkadaşlar. Ben arkadaşlar durduruyorum sizin canınız sıkılmasın diye arkadaşlar. Görüşürüz. Ay arkadaşlar basamadım. Durun. Arkadaşlar başlattım. Şimdi burada deliğe düşeceğiz. Arkadaşlar ölmemeye çalışacağım. Son beş saniyede gideceğim de Mike beni bırakırsa inşallah. Şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi deliğin içine düştüm. Jackie'nin aşağı düşme efektiyle arkadaşlar deliğin içine düşüyor. Şimdi arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Bir tane daha görev yapalım. Sonra size o söyle söylediğim şeyi göstereceğim. Başka biri yaptıysa arkadaşlar bilmiyorum ama Ben bazı hesaplarımda çalışmamıştı. Bildiğiniz gibi benim beş hesabım falan var. Bir tanesini yeni açtım arkadaşlar. Hmm, çok hesabım var yani arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar bir daha siler miyiz diye düşünürken bir baktım arkadaşlar. dokuz tane kişi yok etmem gerektiği için. Oo, Edgar. Edgar kokunu alıyorum ama bak ha. Hayır. Çok fena eksi yedik arkadaşlar. Edgar'ı görmedim bir an. Buraya odaklandım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de rozetlere basınca artık şey çıkıyor. Ses çıkıyor arkadaşlar. Animasyonlu olanlarda. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar çok fena şimşek çakmış. Bir ara deprem oldu zannettim. Çünkü böyle azıcık sarsıldık da. Çok büyük bir depremden çıkmıştık yakın zamanda da. O yüzden arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne diyor? dokuz düşman yok et diyor arkadaşlar. En iyi düşman yok edebilecek kişilerden biri kim? Nani. Ölüyor ama düşman yok ediyor arkadaşlar. Yani bekleyeceğiz arkadaşlar. üç maç kazandıysa arkadaşlar saklanacağım ama öyle bir şey de demiyor. Robot da gelecek arkadaşlar ama Primo'nun yakınına da yaklaşmak istemiyorum. Ya hayır ya. Uf. Arkadaşlar neyse. Şimdi ben size şey göstereceğim arkadaşlar. Dediğim şeyi. Başka biri çekmiş olabilir arkadaşlar. Ben sabah tam inceliyordum. Öyle gördüm. Arkadaşlar şimdi buraya Brawl Stars yazın.
Sonra arkadaşlar burada yenilikler neredeydi arkadaşlar? Ha, şöyle tıklamamız lazım önce arkadaşlar. Yenilikler diyeceksiniz. Arkadaşlar Star Savaşları yeni Brawl Pass sezonu bir Şubat'ta başlıyor. Yeni kromatik savaşçı Colonel Ruffs, yeni tema Star Savaşları. Diğer yenilikler, yeni aksesuarlar, yeni oyuncu haritaları ve en çok ve çok daha fazlası. Bu oyun hakkında arkadaşlar biliyoruz zaten oyunun nasıl oynandığını. Yeni ay yılı geri geldi diyor arkadaşlar. on iki Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve çok daha fazlası diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar on iki Şubat'ta ücretsiz mega kutu ver, olacak. Hmm, arkadaşlar ee, Edgar'ın geleceği zaman ücretsiz veriyorlar diye on iki gün. Onun gibi bir şey olacak. on iki Şubat'ta arkadaşlar boğa yılı dediğine göre e, bu bildiğiniz gibi boğa anlamına geliyor. E, on iki Şubat'ta onun kostümü geliyor arkadaşlar. Hmm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz mega kutu ve daha çok fazlası geliyor arkadaşlar. Ama mega kutudan daha sonra en fazla ücretsiz kutu falan gelir arkadaşlar. Yani o kadar çok güzel şey yemez. Çok güzel şeyler gelmez. Bir tane verir Supercell ama o kadar çok vermez arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben buradan çıkıyorum. Brawl Stars'a geliyorum. Nane almayacağım arkadaşlar. Rico arkadaşlar çok iyi bir savaşçı değil ama duvardan sektirdiği için burada çok duvar var arkadaşlar. Ve aynı yerlerde doğmaya <laughs> devam ediyoruz. Arkadaşlar orada bir tane Edgar var. Hah, tamam arkadaşlar. Yanımıza gelirse biteriz çünkü. Demir diye biri onu öldürdü. Damir. Çok değişik bir isim arkadaşlar. Ama oradaki yükleri almaya çalışacağım. Ve arkadaşlar öldürebilir miyim? Arkadaşlar öldürdüm. Bir kişi öldürdüm sonunda. Amber'dan uzak duracağım ama şöyle bir tane vuruş taktikleri yapacağım. Şu an o nereye giderse onun tersine gitmem lazım. Robot geliyor zaten. Amber'ı takip ederse. Yo arkadaşlar. Amber'ı kimseye vermem diyecektim ama sekiz bit. Arkadaşlar öldürdüm. Şimdi Amber olması lazım. Oha, Amber. Oo, robot öldürmeye çalışıyor. Çok fazla yük yapmaya çalışıyor arkadaşlar. O ro- robotun yüklerini ben almayayım. Arkadaşlar öldürdüm. Bayağı bir kişi öldürdüm bu maçta arkadaşlar. üç kişi öldürdüm arkadaşlar. Tekrar oyna diyeceğim. Hem arkadaşlar kupa kasıyorum. Hem de görev yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Emz orada. Biliyorum. Adam gibi eminim. Hop. Arkadaşlar bir... Oo arkadaşlar çok az canım kaldı. Bir vuruşla öldüreceğim. Çok fena öldüm arkadaşlar. Arkadaşlar bence Gene mi alsak? Arkadaşlar uzun zamandır Brawl Stars izle, izlenme kaybetmeye başladı. O. Hop Spike. Hop. Spike. Uf, olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar aksesuar çok işime yarıyor diyecektim. Öldüm.
Arkadaşlar ben buradan uzaklaşacağım. Çünkü Daryl ultiyi kullanırsa diyecektim ki kullanacak gibi duruyor. Aha. Robot bana gelmesin. Daryl bana doğru geliyor arkadaşlar. Oo, birbirlerini öldürdüler arkadaşlar. Ne kadar yük o kadar iyi arkadaşlar. Kupa kasma yönünden de. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar internet Evet arkadaşlar internet gitti. O yüzden kesildi. Ben videoları birleştirmeye başlayacağım. Şu anlık çıktım arkadaşlar. Bugün bugün bu kadar yeter arkadaşlar. Görüşürüz.